Biz K Y K'lar olarak sadece kendimiz mağduriyet yaşamadık. Bizim çoluğumuzun, çocuğumuzun, ailemizin de çok ciddi sıkıntıları oldu. Bazı arkadaşlarımız daha belki iyi bir hayat sunmak için, çocuklarına iyi bir hayat sunmak için yurt dışlarına gitmeye çalışırken o yollarda hayatını kaybetti. Bu mağduriyetin kendisi e, sadece işten atmakla kal-, kalınmadı. İnsanlar yaftalandı, damgalandı ve yalnızlaştırılmaya çalışıldı. Bu belki de daha ağır geldi K Y K'lılara. Değiştirmek istiyoruz. Değiştirmek istediğimiz çok fazla şey var. Ancak K Y K'ların kesin ve kesin görevlerine iade edilmesi gerekiyor. Amasız fakatsız, bunun altını çizmek istiyorum. K Y K'ların işte tekrar görevine geri dönmesiyle ilgili amalar fakatlar duyuyoruz. Hayır diyoruz, bizim aslında formüle ettiğimiz şey çok akla yatkın ve mantıklı. Herkes, bütün K Y K'lar iptal edilsin, hepimiz görevimize geri dönelim. Bağımsız yargı baksın sonra süreçlere. Buna, buna hakkımız var bizim. Yargı bağımsız değil. Bunu kendileri de söylüyor, bunu hepsi söylüyor. Zaten şu an iktidarda olmayanlar dışındaki herkes diyor ki yargı bağımsız değil. Peki o bağımsız olmayı, olmayan yargının verdiği mahkeme kararları nasıl bizim işten atılmamız için gerekçe olabiliyor? Bunu niye sorgulamıyorlar? Bizler zaten, emin olun, ben kimi gördüysem K Y K ile atılan işini layıkıyla yapan arkadaşlardık. Aslında K Y K'larla ilgili belki de görevlerimize geri dönmek değil sadece talebimiz, bir iadeyi itibar istiyoruz. Aksaray'da doğdum. dört yaşından beri İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliğini bitirdim. Ancak mühendislik yapmadım. Mücadelenin içinde yer aldım. Yoksul mahallelerde çalışan dayanışma evlerinde uzun süre çalışmalar yürüttüm. O da K Y K ile kapatılan bir dernek. iki bin on altı Aralık ayında kapatıldı. Dayanışma evleri yoksul mahallelerde yoksulluk üzerine, güvencesiz emek üzerine, kadınların e, görünmeyen emeği üzerine, kadın şiddeti üzerine yoğun çalışmalar yapan bir dernekti.
Ben yirmi yıl boyunca sınıf öğretmenliği yaptım ve K Y K ile ihraç edildim. İhraç edildikten sonra emek mücadelesinde yoğun bulundum. En son adaylık sürecimden önce DİSK Devrimci Turizm İşçileri Sendikası'nda e, yönetim kurulundaydım. Eğitim uzmanlığı da yaptım. İ M C Kadın Sendikası'nda e, bulundum kuruluş aşamalarında. Bağımsız Tekstil İşçileri Sendikası'nda bulundum, örgütlenme uzmanlığı yaptım. Çalışmalarım daha çok emek alanında, güvencesizlik emek alanında ve kadın emeği üzerine, kadın çalışmaları üzerine yaptım. Kadınların sesinin meclise taşınması, K Y K'ların mağduriyetlerinin giderilmesi için yoğun bir çalışma içerisinde olacağız. Ben en son atıldığımda, ben yirmi yıl boyunca İstanbul'un değişik semtlerinde çalıştım. Son atıldığımda da Kurtuluş ilçesine bağlı bir ilköğretim okulunda sınıf öğretmeni olarak çalışıyordum. Mücadelenin hem öğretmenken de çok yoğun bir şekilde içinde yer aldım. Yani şöyle bir şey var biliyorsunuz, memuriyette bir siyaset yapma yasağı var memurlara. Ben bu yasağı hiçbir zaman tanımadım. Çünkü herkes siyaset yapabiliyor. Peki neden emekçiler, ezilenler e, siyaset yapamasın diye düşündüm. Ve ben aynı zamanda Sosyalist Dayanışma Platformu eş sözcüsüyüm. K Y K ile ihraç edildiğimde de eş sözcülük görevimi e, yürütüyordum. E, bundan geri durmadım. E, hele bir kadın e, devrimci siyasetçi olarak bu yasakların tanınmaması gerektiğini düşünüyorum. E, mücadelemi daha çok e, emek çalışmalarında yoğunlaştırdım. Güvencesiz emek çalışmalarında. K Y K ile bizim ihraç edilme sürecimizi de aslında şöyle görüyorum. Bir yeniden yeni bir rejim, tek adam rejimi kurma e, e, girişiminde e, burada özellikle kamuda güvencesizlik yaratmak önemli bir konuydu onlar için. Çünkü bizlerin biliyorsunuz altı yüz elli yedili sayılı madde gereği işimize son verilmesi hiç kolay değil. Belli prosedürleri var bunun. Bu güvencenin ortadan kaldırılmasını istiyorlardı kamu çalışanlarının. Biliyorsunuz neoliberal politikalar A K P iktidarı boyunca çok yoğun bir şekilde uygulandı. Ve işte sağlıkta özelleştirme, eğitimde özelleştirme çok yaygın bir şekilde uygulandı. Bu politikaları uygularken özellikle bizim güvenceli çalışma koşullarımız onlar için bir önlerinde bir engeldi. on beş Temmuz darbe girişimi sonrası bahane ederek K Y K'larla bizi ihraç ettiler. Belki herkes bilmiyordur. Biz ihraç edildikten sonra kamu çalışanları, atanan öğretmenler bile altı yüz elli yedi sayılı kanunla çalışmıyorlar şu anda. Sözleşmeli olarak çalışıyorlar ve iş güvenceleri bizim kadar, eskisi kadar yok. Bir diğer boyutu da yeni bir rejim inşasında onlar için onların kavramıyla muhalif olabilecek mücadeleci insanlar, yani insan haklarından yana olan, demokrasiden yana olan, emekten yana olan insanların da özellikle sindirilmesi politikasıydı bizim K Y K'larla ihraç edilmemiz. Bunu da böyle görmek gerekiyor. K Y K mücadelesinin her zaman içinde yer aldım. Güvencesizliğe karşı çalışmak, emeğin güvencesizleştirilmesine karşı çalışmak zaten topyekün bu K Y K'lar düzenine, e, karşı çıkmak demek oluyordu. O anlamda mücadelemiz sürekli devam ediyor. En önemli sorun şuydu K Y K'lıların. E, bizler görevlerimizden atıldıktan sonra e, yalnızlaştırılmak istedik aynı zamanda. Yani e, mesela bir süre arkadaşlarımız herhangi başka bir sektörde de işe e, alınmadılar. Çünkü S G K'larda kırmızı kodlar çıktı. E, bir de böyle bir sorunla mu-, e, muhatap olduk. Yani sayısını gerçekten tam bilemediğimiz e, sayıda arkadaşımız hayatına son verdi. Bazı arkadaşlarımız daha belki iyi bir hayat sunmak için, çocuklarına iyi bir hayat sunmak için yurt dışlarına gitmeye çalışırken e, o yollarda hayatını kaybetti. Bu mağduriyetin kendisi e, sadece işten atmakla kal-, kalınmadı. İnsanlar yaftalandı, damgalandı ve yalnızlaştırılmaya çalışıldı. Bu e, belki de daha ağır geldi K Y K'lılara. Ben kişisel olarak daha şanslı olabilirim. Yani bir dayanışma e, ağının içinde kendim hep var oldum. Yalnızlaştırılmadım. Ailem de destek çıktı ama herkes aynı koşullarda değildi maalesef. Sendikam da sahip çıktı. Bulunduğum sosyalist yapılar da o dayanışmanın içinde ben hep var oldum. Yalnız hissettirilmedim. Ağaç kabuğu yesinler dendiğinde ailem buna çok tepki gösterip biz varız dedi. Bunları yaşadım ama tersini yaşayan arkadaşlarıma da şahit oldum. En yakınındaki ailesi tarafından bile dışlanmaya çalışılan arkadaşlarımızı da yaşadık. O psikolojik baskı da çok ağır geldi arkadaşlarımıza. Aslında K Y K'larla ilgili belki de görevlerimize geri dönmek değil sadece talebimiz, bir iadeyi itibar istiyoruz. Bizler kendi artık nasıl oldu belli olmayan, belki ileride e, bağımsız yargılar olduğunda açığa çıkabilecek bir darbe girişimi nasıl oldu açığa çıktığında ortaya çıkacak bu gerçekler. Ve bu gerçekler ortaya çıktığında bu konuyla hiçbir ilgisi olmayan masum insanların da kendini ortaya koyabildiği bir süreç yaşayacağız diye umuyorum. Yeşil Sol Parti'den adayım biliyorsunuz. Birinci bölge ikinci sıra adayıyım. Yeşil Sol Parti, şöyle söyleyelim, herkes biliyor zaten, biz açıkça söyledik. Halkların Demokratik Partisi'nin kapatılma riskine karşı bileşen partilerimizden biri olan Yeşil Sol Parti'nin bayrağı altında biz şu an seçimlere giriyoruz. Ben Sosyalist Dayanışma Platformu eş sözcüsü olduğumu söylemiştim. Sosyalist Dayanışma Platformu Halkların Demokratik Partisi'nin kurucu bileşeni. E, Halkların Demokratik Partisi zaten bilinen diğer partilerden önemli bir e, farkı da şu. Biz bileşen e, partisiyiz. Yani farklı görüşteki e, e, bileşenlerin e, bir araya gelip aslında şöyle diyebiliriz. Yani biz hep birlikte emekçiler, ezilenler, Kürt halkı, bütün e, e, ezilen kesimler nasıl bir dünyada yaşamak istiyorsak, nasıl bir ülkede yaşamak istiyorsak onu H D P gerçekliğinde hayata geçirmeye çalışıyoruz. Demokrasi içinde, uyum içinde birbirimizin farklılıklarını görerek ancak birbirimizin hakkını gasp etmeden Birlikte yaşamak istediğimiz bir ülkenin modelini partimiz hayata geçirmeye çalışıyoruz. Ve e, kurucu unsurlarından biri olarak ben hatta kurulmadan önce e, biliyorsunuzdur belki Halkların Demokratik Kongresi projesi önce e, vardı. Sonra Halkların Demokratik Partisi kuruldu. Halkların Demokratik Kongresi'nin de kuruluş aşamalarında yer aldım. Halkların Demokratik Partisi'nin kuruluşunda da yer aldım. Yani siyasette ve emek mücadelesinde hep e, aktif şekilde yer aldım. E, bundan da gurur duyuyorum bunu söylemekten de. E, adaylık süreci bizim gibi sosyalist yapılanmalarda adaylık süreçleri bir yarış şeklinde olmaz. Biz bunu bir görev olarak görürüz. Bizim görevimiz emekçilerin, ezilenlerin, tüm ötekilerin sesini meclise taşımak, temsil etmektir. Böylesi bir görevde bu dönem bana uygun gördü arkadaşlar, teklif ettiler. Ben de daha çok emek ve kadın çalışmaları yürüten bir biri olarak daha görünür olması bu çalışmaların, sosyalistlerin sesinin daha yüksek çıkması, görünür olması, sosyalizmin de önemli bir seçenek ve bu neoliberal kapitalist dünyada her şeyi yok sayan, bütün canlıların hayatına kasteden bu sistemde sosyalizmin de bir seçenek olduğunu, gerçek bir seçenek olduğunu gösterme adına orada bulunmayı kabul ettim. K Y K'lıların başına gelenler, yaşananlar bizim özellikle son nasıl diyelim böyle bir yedi sekiz yılda yaşadıklarımızın belki de yani bütün ülkede yaşadıklarımızın en böyle sivriltilmiş, en e, e, sıkıntılı kısmını oluşturuyor. E, az önce de söylediğim gibi K Y K'larla e, yönetim, olağanüstü hal ilanı ve K Y K ile yönetimi kendi istediği gibi bir rejimi inşa etmek için kullandı e, şu anki iktidar. Biz buna şu anda bir saray rejimi adını veriyoruz. Tek adam diktatörlüğü de deniyor. Yani bu tek adam diktatörlüğünü inşa etmek için on beş Temmuz darbe girişimi bahane edilerek K Y K'larla ülke yönetildi ve sonra biliyorsunuz bir e, anayasa değişiklikleri süreci, rejim değişikliği sürecine girişildi. Biz bu rejim değişikliği sürecinde ilk bedel ödele, ödeyenler olarak aslında ilk e, bu rejim değişikliğini tersine çevirmeye için mücadele ettiğimizde de belki de ilk önce hakları teslim edilmesi gereken kesimleri oluşturuyoruz. Yani bir şeyleri başa döndürüp de ki biz sadece başa döndürmek istemiyoruz. Biz yeni bir sistem kurmak istiyoruz. Değiştirmek istiyoruz. Değiştirmek istediğimiz çok fazla şey var. Ancak K Y K'ların kesin ve kesin görevlerine iade edilmesi gerekiyor. Amasız fakatsız bunun altını çizmek istiyorum. Bir sürü amalar fakatlar duyuyoruz. Biz geçen arkadaşlarımızla bir toplantı yaptık K Y K'lı arkadaşlarımızla. Orada da hep birlikte sohbet ederek aslında güzel formüller geliştirdik. Ee, ve dedik ki biz başa dönelim. K Y K'lar tamamen iptal edilsin. Biz görevimize geri dönelim.
Sonrasında bağımsız bir yargıyla, hani çünkü bir amalar fakatlar var o konuda, ama bağımsız yargı olması önemlidir. Bağımsız bir yargıyla süreçler işletilebilir. O zaten herkes için geçerli. Bağımsız yargıyla işletilmesi gereken süreçleri düşündüğümüzde çok fazla mesele var. Sadece K Y K'ların, K Y K'lı arkadaşlarımızın cezaları ve mahkemeleri değil yani buradaki konu. Bütün K Y K'ların iptal edilmesi için mücadele edeceğiz. Bunun için zaten bir mücadele başladı. Hem örgütlülük anlamında hem meclisteki görünür yüzlerimiz, temsilcilerimizle başladı. Bunun devamını getirmemiz gerekiyor. Burada şunun altını çizmek isterim. Biz işte geçen gün buluştuk, sohbet ettik dedim arkadaşlarla. E, meclise gönderdiğimiz vekillerimizin, temsilcilerimizin her şeyi tek başına e, yapmasını beklemek de doğru değil. Bizler mücadele edeceğiz, sesimizi duyuracağız. Sokakta, e, sosyal medyada, nerede olursa olsun örgütlenerek sesimizi duyuracağız. Temsilcilerimiz de bizlerden aldığı güçle, bu mücadeleden aldığı güçle orada çok güçlü bir şekilde bizleri savunabilecek ve değişikliklere vesile olabilecek. Gerçek ve kalıcı değişiklikler ancak bütün dünyada da böyle olmuş, ancak böyle olabilir. Bu anlamda da o mücadelenin karşılıklı etkileşim halinde yürütülmesinin de çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Biz biliyoruz ki görevlerimize geri döneceğiz. Direnerek kazanacağız.
Süleyman Soylu da gidiyor konuşuyor. Onu engelliyor musunuz? Yok, çünkü hakkını kullanıyor değil mi? Propaganda hakkını.
Hayır, bu şekilde hani
Ben propaganda hakkımı kullanıyorum şu anda. Ben konuşuyorum. Ben konuşuyorum. Niye konuşuyorum? Aa, ben konuşuyorum. Nasıl ya? Ben vekil adayıyım. Ben vekil adayıyım.
Vekil adayı olabilirsiniz.
Konuşacağım tabii. Konuşma hakkım var. Propaganda hakkım var.
Bu şekilde iki bin dokuz yüz on bir
Yok, propaganda hakkım var benim. Kesinlikle bu konuda yasalar var. Keyfiyetle şu an yaklaşıyorsunuz. Biz bunu kabul etmiyoruz. Tabii ki biz kendi yaşadığımız sorunlar üzerinden önce politikleşiyoruz. Yani bir sorun yaşıyoruz. Örneğin ben bir emekçi ailenin çocuğu olarak oradaki yoksulluğu, emek sömürüsünü görüp politize oluyorum. Sonra bir kadın olarak yaşadığım ezilmişliklerden dolayı politize olup mücadele ediyorum. Ancak mücadelenin bir aşamasında gelip bakıyorsunuz ki e, sorunu yaşayanların aslında sorunlarının kaynağı ortak. Şimdi o ortak kaynağı gördüğümüzde de yani şu an e, şurada gezen karıncanın bile sorunu, yaşadığı sorun yuvasını yapamıyorsa, eğer yuvasını yapacak yeri bulamıyorsa, yiyecek bulamıyorsa, yaşam alanı e, kısıtlanmışsa eğer, bunun sorunu yine neoliberal kapitalizm. Şu an Gezi Parkı'ndayız. Gezi Parkı'nın mücadelesini hatırlarsınız. Buraya bir kışla yapılması istendi. Biz parkımızı korumak için burada yattık, kalktık. Burada aslında biz bütün doğada bir ağacın da bir böceğin de yaşam hakkı olduğunu ve bu yaşam hakkını eğer savunmazsak, sadece insanların birbirinin hakkını, ezilen kesimlerin birbirinin hakkını savunmak değil, bir ağacın, bir böceğin bile hakkını savunma noktasına gelemezsek kazanamayacağımızı görmüş olduk. Dediğiniz gibi sadece kendi mağduriyetlerimiz üzerinden mücadeleye girdiğimizde, ki gerçek anlamda mücadele ettiğimizde zaten diğer kesimlerle temas ediyoruz.
Onların sorunlarını da görüyoruz, mücadele yöntemlerinden öğreniyoruz ve son noktada şunun altını ben çizmek isterim. Bizim bu şekilde yaşamamızın sorumlusu neoliberal kapitalizm ve onun uygulayıcıları. Yani saray rejimi de onun uygulayıcılarındandır. Sadece bizi işten atmak değil onun yaptığı, işlediği suç. Aynı zamanda şu anda baktığımızda yoksulluğa gelen, değil mi? Gıda enflasyonuna bakıyoruz, yoksulluğa bakıyoruz. İnsanlar çocuklarına beslenme çantası koyamıyorlar. Çocuklarını okula aç gönderiyorlar. Şimdi çok konuşulmuyor bu seçim hengamesinde. Ekonomik krizin geldiği boyut ortada. İnsanlar haksız hukuksuz yere işten atılıyor. Ama bu arada holdingler, bakıyoruz kar oranlarına, pandemide bile yüzde altı yüz kar etmişler, yüzde altı yüz oranında. Nasıl oluyor bu, değil mi? Yani nasıl oluyor da o kadar kar elde ediliyor biz açken? E, işsizlik çok yaygın. Yani e, sekiz milyon deniyor, dokuz milyon deniyor. Gerçek rakamlar değişiyor ama en az sekiz milyon şu an insan işsiz. Peki bu işsiz insanlar nasıl yaşıyorlar? Aynı zamanda toplumsal, hani bu bizim tek adam rejimi dediğimiz şey keyfilik aynı zamanda. Nasıl biz keyfi bir şekilde işlerimizden edildik? Keyfiyetin kendisi toplumun her noktasına nüfuz ediyor ve bu nüfuz etme hali insan ilişkilerini çözüyor. Yani insanlar arasındaki ilişkide dayanışmanın ortadan kalktığını görüyoruz. Neyse ki yani çok kötü bir şey yaşadık tabii ki, deprem gibi çok büyük bir acı yaşandı. Neyse ki dediğim kısmı orada dayanışma olmasaydı, depremde toplumsal bir dayanışma örülmeseydi, gittik onları da gördük. İnsanlar çıldırma noktasına gelmişti. Bir elini tutan yok, bir nasılsın diyen olmazsa nasıl insanlar o acılarıyla başa çıkabilecekler? Bunlar da aynı sistemden kaynaklanıyor. O yüzden bizim mücadelemizi birbirimizin ayrılıklarını konuşarak değil, işte sen şucusun bucusun diyerek değil, ortak yaşadığımız sıkıntıların kaynağını görerek mücadeleyi yükseltmemiz gerekiyor. Ben bu anlamda K Y K'lıların mücadelesinde çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Aralarındaki fikir ayrılıklarına bakmadan, görüş ayrılıklarına, geleneksel anlamdaki görüş ayrılıklarına bakmadan birlikte mücadele etmeye çalıştık. Birbirimize tutunarak bu noktaya kadar geldik. Bu da çok önemli. Tutunamayan arkadaşlarımız da oldu. Değil mi? Elimizin yetmediği arkadaşlarımız oldu maalesef. Onları az önce konuştuk, kayıplarımız oldu. Ama birbirimize tutunarak bu noktaya geldik. Bundan sonra da şöyle demiştim geçen bir yerde, toplumsal kesimler olarak hiç kimseyi arkada bırakmayacağız. Şimdi de öyle bir şey yok. Tek adamdan kurtulacağız ama kimseyi de arkada bırakmayacağız. Bu çünkü bizim geleceği kazanmamız için önemli. Çok açık bir şekilde her yerde söylüyoruz. Burada da söyleyebiliriz. Şu anda e, tabii ki biz tek adam rejimini göndermek istiyoruz, kurtulmak istiyoruz. Ancak e, onun karşısında sadece tek seçenek Millet İttifakı'ymış gibi Başka bir seçenek yokmuş gibi yaklaşımları doğru bulmuyoruz. Yeşiller Sol Parti Emek Özgürlük İttifakı çatısı altında seçimlere giriyor ve biz bu ittifakı öncesinde kurduk, seçimlerden önce kurduk. Mücadeleyi hep birlikte yükseltebilmek için kurduk ve seçim sürecinde ve sonrasında da üçüncü seçenek olduğumuzu söylüyoruz biz. Yani iki seçeneğe insanlar mahkum değil. Başka bir seçenek var. Bundan da şu kastedilmesin, yani biz hiçbir şekilde mecliste Millet İttifakı ile birlikte çalışmayız anlamında söylemiyoruz. Tabii ki yer yer ortak projelerde çalışacağız. Belli yasa değişiklikleri öngöreceğiz. O yasa değişikliklerini işte yine K Y K'larla ilgili, emekle ilgili, kadınlarla ilgili mecliste tartıştığımızda onlardan da destek bekleyeceğiz. Ama burada biz asıl, bizim asıl güvendiğimiz şey, buna emin olun, hem kendi mücadele geleneğimiz, deneyimimiz hem de ezilen toplumsal kesimlerin mücadelesi. K Y K'ların işte tekrar görevine geri dönmesiyle ilgili amalar fakatlar duyuyoruz. Hayır diyoruz, bizim aslında formüle ettiğimiz şey çok akla yatkın ve mantıklı. Herkes, bütün K Y K'lar iptal edilsin, hepimiz görevimize geri dönelim. Bağımsız yargı baksın sonra süreçlere. Buna, buna hakkımız var bizim. Yargı bağımsız değil. Bunu kendileri de söylüyor, bunu hepsi söylüyor. Zaten şu an iktidarda olmayanlar dışındaki herkes diyor ki yargı bağımsız değil. Peki o bağımsız olmayı, olmayan yargının verdiği mahkeme kararları nasıl bizim işten atılmamız için gerekçe olabiliyor? Bunu niye sorgulamıyorlar? Yani bu anlamda bizim gönlümüz ferah. Yani o anlamda vicdani ve şey yaklaşıyoruz. Millet İttifakı'nda bu anlamda sıkıştırırız mecliste. Öyle düşünüyorum ben. Hem sokakta hem mecliste sıkıştırmamız lazım. Şöyle söyleyeyim, liyakat sorununun kökenine bakmak gerekiyor. Şimdi mesela Kızılay'a örnek verelim. Şimdi Kızılay'ın başındaki kişi liyakatsız olduğu için bir tek başına o Kızılay'ın çadırları satıldı. O yemekler satıldı. Bu da var. Bu yok değil. Ancak o yani biz bile bazı şeyleri yeni öğrendik. Hani çok araştırıyoruz, ediyoruz. Hani siyasette uğraştığımız için hep gözümüz kulağımız bu işlere bakıyor. Ama bir baktık ki Kızılay holdingleşmiş. Kızı, Kızılay bir iştirakler firması üzerinden çalışan bir holdinge dönüşmüş. Şimdi o sistemin kendisi böyle olunca o işin başındaki de, holdingin başındaki ne yapar C E O? Holdingin başındaki C E O kar oranına bakar değil mi? Evet. Hani kar oranı nedir? O onun hesabını verir bir yerlere. Şimdi Kızılay'ın başındaki de eğer e, bir holdingin C E O'su gibi çalışıyorsa, o noktaya geldiyse biz o sistemi baştan değiştirmemiz lazım. O kişilerin zaten görevden alınması gerekiyor. Ancak şu değil bence tek başına meselenin çözümü. Bütün K Y K'lar geri dönecek, liyakatli arkadaşlarımız gelecek. Tamamen sorunlar çözülecek. Hayır, bizim o sistemi değiştirmemiz lazım. Kızılay'ın tekrar bir kamu kurumu, yani insanların yaralarını saran, afet durumlarında hemen o yaraları sarmak için koşan bir kamu kurumuna dönüştürülmesi gerekiyor tekrar. Sonra bakarız başındakine. Yolsuzluk mu yaptı, ne yaptı, gerekeni yaparız. Böyle bakmak gerektiğini düşünüyorum. Bu az önce dedim ya, topyekun bir sistemi hayata geçirmeye çalışmak için bizi görevlerimizden aldılar.
Bizler zaten emin olun ben kimi gördüysem K Y K ile atılan işini layıkıyla yapan arkadaşlardık. Ben çocuklara karneyi vermeye bir hafta kala görevden alındım. Onu bile bekleyemediler. Yani karnemizi verelim çocuklara diye bek o kadar da şeyler yani. Gerçekten e, ne yaptıysak, nasıl bir suç işlediysek ki ben atıldığımda bir tane bile mahkemem yoktu. Devam eden mahkemem yoktu. E, liyakat önemli ancak sistemin kendisi holding gibi çalışan kuruluşlara dönüşmüşse e, orada e, liyakata da bakacağız, onu, onu da değiştireceğiz.
Bugün on ikinci gününde e, Antakya'dayız. E, acil köy yardım aracımızla köylere yardım dağıtmaya devam ediyoruz. Arkadaşlarımız depremin ikinci gününden itibaren buradalar, Malatya'dalar, Antep'te, Maraş'ta pek çok noktada deprem çalışmalarına da bulundular. Arama kurtarma çalışmalarında bulundular.
Neden Yeşil Sol Parti'ye oy vermemiz gerekiyor? Yeşil Sol Parti, Halkların Demokratik Partisi biliyorsunuz kapatılma tehdidiyle yüz yüze olduğu için bileşeni olan Yeşil Sol Parti'den seçimlere giriyor. Halkların Demokratik Partisi bu ülkede demokrasinin anahtarı olan bir partidir. Sadece belli bir toplumsal kesimin sorunları, dertleri için değil, bütün toplumsal ezilen toplumsal kesimler için, kadınlar için, emekçiler için, çocuklar için, doğa için, Kürt halkı için, yani bütün toplumsal kesimlerin daha eşit, özgür bir dünyada yaşaması için kurulmuş bir partidir. Bileşenli bir partidir, çoklu bir yapısı vardır. Ve bu aynı zamanda mücadeleci bir partidir ki bunu çok iyi biliyoruz ki şu an çok fazla daha önce eş başkanlık yapmış arkadaşlarımız, vekillerimiz, belediye başkanlarımız içeride. Bu tek adam rejimi bizi tehdit olduğu olarak gördüğü için bize çok fazla saldırıyor ve arkadaşlarımız içeride. Bu mücadele çizgisinin kendisi, bu mücadele geleneği hiçbir zaman ama seçeneksiz kalmadı. Her zaman yeniden yeniden demokrasi için, eşitlik için kendini örgütleyebildi ve kendini geleceğe atabildi. Özellikle bu süreçte de bize şu dayatılıyor. Bir işte tek adam rejimi var, bir de onun karşısında Millet İttifakı var. Biz Millet İttifakı'nda restorasyoncu güçler diyoruz. Ne demek? Yani var olan şeyleri biraz böyle restore edelim, güzelleştirelim, devam edelim. Ama biz çok daha köklü değişimler olması gerektiğini düşünüyoruz. Özellikle K Y K meselesiyle ilgili konuştuğumuz için K Y K'ların amasız fakatsız görevine geri dönmesi gerektiğini düşünüyoruz. Oralarda bir amalar fakatlar. Neoliberal politikalarla ilgili kesin ve kes, kes emekten yana olan, insandan yana olan politikalar uygulanmalı. Neoliberal politikalara son verilmeli diyoruz. Oralarda ciddi farklarımız var. Kadınların hakları ile ilgili az önce konuştuk. İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönülmesi konusunda buralarla ilgili Soru işaretleri var. Millet İttifakı'nın hem yapısından kaynaklı hem geleneğinden kaynaklı önemli farklarımız var. Biz daha yeni, daha dinamik bir yapıyı, bütün ezilen kesimlerin kendisini ifade edebileceği, tartıştırabileceği, mücadelesini büyütmek için temas edebileceği bir partiyiz. Aynı zamanda bizim partimiz şöyle düşünmüyor, işte bize oy verin, biz meclise gidelim, sizi temsil ederiz, siz de oturun demiyor. Biz diyoruz ki mücadele edeceğiz, sizler sokakta mücadele edeceksiniz, iş yerinizde mücadele edeceksiniz, iş yerinizde sendikal haklar için mücadele edeceksiniz. Biz onun sesini e, oradan aldığımız güçle mecliste daha e, güçlü bir şekilde e, sizi duyurabileceğiz, değişiklikler yapabileceğiz hep birlikte. Bir de bu, bu şekilde etkileşim halimiz ve insanların siyasette sadece tribünlerde seyredip oturup sonra sadece sandığa gidip oy verdiği bir siyaset yapma tarzını da biz eleştiriyoruz. Biz diyoruz ki temsili demokrasi yetmez, katılımcı demokrasiyi geliştirmemiz lazım. Her yerde, iş yerimizde, okulumuzda, mahallemizde örgütlenmemiz lazım. Sorunlarımızı tartışarak, örgütlenerek hep birlikte çözebilmemiz lazım. Biz e, e, bu şekilde bir siyaset yapma anlayışıyla geliştirmeye çalışıyoruz kendimizi. Şimdi e, K Y K'larla bizleri attılar ama ben şimdi atıldığımda bunu basından öğrendim. Gittim e, okula, müdüre dedim ki bana bir tebligat verin. Bir tebligat bile veremediler bizim hiçbirimize. Niye veremediler? Çünkü onlar bile e, gere yani hukuksuz bir şekilde bizi attıkları için tebligat bile veremediler. Sonra işte başvurularımızı yaptık komisyonlara. Red cevapları verildi. E, baktık neden atılmışız? Mesela ben Dayanışma Evleri Derneği'nde e, yoğun çalışmalar yürüten biriyim. E, yoksulluğa karşı e, emek mücadelesi verdim. Orada o mahallelerde uyuşturucuya karşı mücadele ettik biz. Bütün o mücadelelerimiz e, çok açık bir şekilde halktan yana mücadelelerdi, emekten yana mücadelelerdi. E, sonra iki bin on altı Aralık K Y K'sıyla kapatıldı o dernekte. Ben o dernek kapatıldığında orada gözaltına alınmıştım. Sonra benim atılmam onu sonra hatta soruşturma geçirdik. Takipsizlik yedik biz o gözaltından. Sonra benim atılma gerekçem onu yazmışlar mesela. Her ne kadar takipsizlik yese de falan diye bir cümle kurarak. Hukukta böyle bir cümle var mı? Her ne kadar takipsizlik yese de. Bizim e, e, pek çok arkadaşımız çok da garip gerekçelerle atıldı. Bir gazeteye abone olduğu için, bilmem ne bankasından kredi çektiği için, yok çocuğu bilmem ne okulunda e, okuduğu için. E, zamanında ben o gazeteye abone olduğumda o gazete yasal, e, baskılı bir gazeteydi. O banka çalışan bir banka, ben kredi alırken bakarım hangisi uygun, hangisi şey, giderim oradan alırım. Bunlar yasak değildi ki o zamanlar. Sen nasıl bunu gerekçe yapabiliyorsun? Bu hukuksuzların kendisi kesinlikle tartışmasız bir şekilde akıl almaz ve kabul edilemez buluyoruz. Biz K Y K'lar olarak sadece kendimiz mağduriyet yaşamadık. Bizim çoluğumuzun, çocuğumuzun, ailemizin de çok ciddi sıkıntıları oldu. İşe alımlarda karşımıza çıktı bunlar. E işte bilmem kim Kardeşi K Y K'lı işe alınamaz diye. Zaten o mülakat sistemi işe alımlarda kendilerinin getirdikleri bir mülakat sistemi var. Tamamen eleme üzerine kurulu, kendi yandaşlarını alma üzerine kurulu. E, oralarda sorulan sorular, önümüze çıkan şeylerden anlıyoruz ki K Y K'ların yakınları da çok ciddi mağdur edildi. E, pek çok yerde damgalanma, dışlanma şeklinde yaşandı. İşe alımlarda da karşımıza bunlar çıktı. Bunların hepsinin de ortadan kaldırılması gerekiyor.